Son dönemin en itici oyuncusu kim?
Alev Alev'deki Bülent. İnsan israfı, kusura bakma. Belki karakteri çok güzel ama o diziye, o şeyde yakışmıyorsun ya. Rica ediyorum gitme Atlasçığımı, rica ediyorum rahat bırak.
Niye adam devamlı bir ipin, şey, ipin ucu bendedir diye şarkı söylüyor. Güzel değil mi?
Ha, o ipin ucunu ben ona <laughs> güzellikle kusura bakmasın. Ama yani kusura bakmasın ya, gerçekten kendisi çok düzgün bir insandır. Ama e, şeydeki oradaki görevi, replikleri e, çok sinir bozucu. Yani televizyondan böyle üstüne atlayasım geliyor.
Biz zaten kendisine söylemiyor. Oyuncunun e, dizideki karakterine söylüyor.
Evet, yani aynen karakter gerçekten çok güzel ama gerçekten kendine cuk diyor.
Ama dizide heyecan veriyor, keyif veriyor.
Evet, yani ipin ucu bendedir diyor. Çok böyle şey entrika bir adam.
Kesinlikle Akın Koçovalı diyorum ben. Ya çünkü yani şimdi on sekiz on dokuz yaşındaki bir çocuğu mafya olarak gösteriyorlar orada. Herkes korkuyor. Yok gemiden birilerini tarıyor falan. Gerçek hayatta olsa kimse onu ciddiye almaz. Yani ne suratında sakal var ne bir ciddiyet var. Hani gerek yok yani. Oynuyorlar o yüzden. Tabii oyuncu oynayacak. Ama gerçekten en itici karakter bana göre açık Akın Koçovalı. Ben ondan daha mafyayımdır herhalde.
Hande Erçel. Ya bence oynamayı bilmiyor. Hani böyle e, kendini tamamen o konuya adapte edemiyor. Bilmiyorum, ben onun oyunculuğunu beğenmiyorum mesela.
Gerçekten oynamayı bilmiyor mu diyorsun?
Hayır. Hani mesela ben onun dizilerini, gerçekten dizilerini izlediğimde böyle e, konuya adapte olamıyorum.
Ee, Çukur dizisindeki Azer Kurtuluş'tu, öldü ama.
Neden?
Ee, bilmiyorum, kötü bir karaktere sahipti.
Kötü karakter olduğu için mi?
Aynen abi. İyi insan olabilir ama kötü karakter olduğu için millet onu e, dış görünüşle şey yapıyor, sevmiyor.
Ama son dönemlerde Karaca ile bir aşk yaşıyorlardı.
Evet ama de Karaca'nın dedesini öldürdüğü için aynen.
İdris Baba'dan dolayı diyor.
Aynen öyle abi.
Zümrüt Anka'daki başrol oyuncusu bayan.
Zümrüt.
Evet, Zümrüt. Ee, yüzü böyle çok güzel ama çok donuk, böyle itici. Çok da güzel rol yapamıyor.
Nasıl bir donukluğu var ablam?
Bilmem, böyle itici bir donukluğu var.
Gözleri kurtarmıyor mu? Masmavi gözleri var.
Yok yok, aslında yüzü çok güzel. Yüzü çok güzel ama çok itici, bilmem. Evet.
Volkan, sadakatsiz Volkan. E, çünkü kadın aldatılmamalı. Yani ne yaparsa yapsın, bir hata bile ne yapsa kadın asla aldatılmayı hak etmez. Hiçbir kadın. Onun için Volkan'ın yaptığı hatalar büyük iticilikle izleniyor bence.
Alev Alev'den Ömer. E, sevmiyorum abi. E, amatör bir de yani çok yani YouTube'da iyi şeyler yaptı ama bence YouTube'da kalmalıydı yani. Pek yani özellikle o şeyle yakıştıramadım aslında. Dilen Çiçek miydi? E, Dilen Deniz. Yani Dilen Çiçek Deniz'e aslında yakıştıramıyorum. Bence o kız daha iyi partnerleri hak ediyor sanki ama yani YouTube'da biraz amatör, amatör daha iyiydi yani. Bence amatör olarak kalsa daha iyi olurdu. Profesyonel adım atınca, T V adım atınca pek fazla hoşuma gitmedi açıkçası yani.
Volkan. Sadakatsiz dizisindeki Volkan.
Yani aldattı, sonra geri döndü, pişman oldu. Çok gereksiz yani, olmadı bence Volkan karakteri.
Gördüğünde ne hissediyorsun?
İtici geliyor, iriti geliyor. Hatta evlilik oranı falan düşürtebilecek kadar karaktersiz bir rolde. Üzgünüm.
Dizinin adı da Sadakatsiz zaten.
Aynen. Ama çok kötü. <laughs>
Ferda Evrim. Ya, dediğiniz gibi itici buluyorum yani. Ne bileyim, hem samimi değil, hani böyle oyun oy- oyunculuk yaparken bile sanki böyle istemeyerek yaptığını gördüğüm için. Evet.
Akrep dizisinde.
Dizisinde oynuyor.
Oradan beğenmiyorsun.
Evet, oradan beğenmiyorum.
Mahsun abi. Ben onu hiç beğenmiyordum. Hiç.
Çukurdaki Masum.
Aynen, Çukur'daki Mahsun. Abi çok itici geliyordu bana. Yani nasıl diyeyim, yapmacık. O şekil, ondan dolayı sevmiyordum ben onu.
Kara kuzular değil mi?
Aynen, kara kuzu. Bir de nefret ediyorum. Çukuru mukur almaya çalışıyorlardı abi.
İtici oyuncu. Son dönemin e, hatırlamaya çalışayım ama e, şu an aklıma getiremiyorum. Şeyde Yasak Elma'daki e, Şahika.
Neden?
Çünkü çok iticiler. Üçüne de gıcık oluyorum. <laughs> Birbirlerine çok kıskanıp çok şey yapıyorlar, yarış halindeler. O yüzden çok itici buluyorum.
Esra Dermancıoğlu. Behice.
Neden?
Yani çünkü çok kötü bir karakter olduğu için e, tabii bize itici geliyor yani. Belki de aslında çok iyi bir insandır ama oyunculuğu bana itici geliyor bürünmüş olduğu rolden dolayı.
Oyunculuğunu sorduk zaten.
Oyunculuğunu gayet kötü bir şekilde hissettiriyor yani.
Çok da güzel oynuyor.
Çok, evet.
Kara Sevda'da oynayan Emir Kozcu.
Neden Emir Kozcuoğlu?
Sevmiyorum ya. Vallahi yani hiç sevmiyorum.
Niye? Çok sempatik biriydi.
Hayır, hiç sempatik değil.
Can Yaman'dır. Çünkü arka oda muhabbetinden. İtalya'ya gidiyor, bir havalar, bir şeyler. Tamam, bizi orada temsil ediyor ama o kadar gerek yok. Geçenlerde şimdi bir tane oyuna şey olmuş, yüz olmuş. Yani çekici gelmiyor adam.
Volkan. Evet, hiç sevmiyorum.
Neyini sevmiyorsunuz? Çok iyi bir adam.
Ya iki tane kadını seviyor. Yani insan tek olur yani. Evet, evet.
Ama Volkan ne bileyim sadakatli bir adama benziyor.
Hayır değil. Hayır. Hem iki kadını sevemez ki bir insan. Bir kadını sevebilir. Evet. Aynen itici buluyorum. Rica ederim.
Melis Sezen. Bilmiyorum ama gerçekten rolünü ge- çok iyi yaptığı için rolüne biraz kaptırdım kendi karakterini. O yüzden itici buluyorum.
Melis Sezen değil de Deren'den bahsediyorsun.
Evet, Derin'den bahsediyorum. Evet.
Neyini beğenmiyorsun Deren'i?
Bilmiyorum. Yani.
Aldat, eşini aldattığından dolayı.
Evet ve hala yani affedersiniz ama her şeye rağmen bir de Cansu Dere'ye böyle davranıyor rolünde. Yani Asya'ya. Evet. O yüzden gıcık oldum birazcık.
Volkan karakteriyle sadakatsiz oynuyor ya. Neden? İtici yani.
Neyi buluyorsun iticiliği?
E, sadakatsiz. <laughs> Neyini buluyorum? Yani kesinlikle.
Sadakatsiz olması mı? Ama Deren'e karşı bir sadakatliği var.
Nasıl var? Son bölümde <laughs> dönüyor, işler değişiyordu.
Hande Erçel bence. Ya çünkü mimikleri çok fazla bence ekrana çok yapmacık geldiğini düşünüyorum. Bence genel olarak e, bu öyle dizilere girdiği için bence genel olarak aynı karakterleri oynadığı için bence birazcık daha itici geldiğini düşünüyorum.
Terken Hatun.
Kuruluş Osman'da.
Ay büyük büyük şeyde.
Uyanış Büyük Selçuklu'da. Kim dediniz?
Terken Hatun.
Neden?
E, devleti birbirine düşürüyor. En çok da bu yüzden. Olduğu makamı yetmiyor. Ee, bütün makamlara sahip olmak istiyor. Her şeyi kendi yönetmek istiyor.
O yüzden itici buluyorsunuz.
Evet.
En itici Sadakatsiz'deki Volkan. Bilmiyorum, o eşine yaptıklarından dolayı falan itici geliyor bana izlerken.
Onu görünce ne yapıyorsun? Kanalı mı kapatıyorsun?
Boğasım geliyor. <laughs> Aynen, o kadar nefret ediyorum yani.
Can Yaman. Abi adam <laughs> yani kalıbı olarak da çok enteresan bir adam ya. Değişik bir adam, hareketleri falan. Vallahi hiç bilmiyorum ya, sevmiyorum yani.
Nasıl, neyini itici buluyorsunuz?
Ya hareketler olsun, şey olsun, konuşmalar olsun, tavırları olsun. Bana itici geliyor yani. Ondan dolayı sevmiyorum.
İtalyanlar da çok beğeniyor.
Ya onlar Türk erkeğinin ne olduğunu bilmiyorlar. <laughs> Gelsinler buraya, biz gösteririz onu.